Geçen haftalarda bir video çekmiştim. Random hesap aldım, dolandırıldım diye. Çok eğlenmiştik. Bu yüzden bugün bunun ikincisini çekeceğim. Ama o videoda dolandırılmıştım. Bunda dolandırılmadım. Üstüne biraz değişiklik yaparak önceki videoda 6 hesaba 300 lira vermiştik. Bu sefer bir hesaba 300 lira vereceğiz. Bu arada bu videolardan kesinlikle bir kuruş para almıyorum. Bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda hesabı ödepin.com diye bir siteden aldık. Telif sebeplerinden dolayı alım kısımlarını koyamıyormuşum. Zor yolla öğrendim. Bir önceki videoya koymuştum. Ya satın aldığım sitenin linkini aşağıya koyarım. İsterseniz alırsınız. Zaten hatta satın aldığım şeyi de paketi de göstereyim. En pahalı paketten aldım ben.
Kayıt açık mı? Kayıt.
Kayıt açık.
Ukrayna sunucusunda sadece Ruslarla oynayabildiğim bir olan.
İlk. <laughs> Değil mi? Rus sunucusunda çıksa patlarım amına koyayım.
Hesaba girmeyecek sanki sen.
Oğlum harbi hesaba niye girmedi?
Ege bir giriyor rank 12-10 Clash'ta Jet 1v5 ve Ace atıyor.
Girdi. Girdi.
Tamam.
Girdi, hesaba girdi.
Hocam.
Arkadaşlar da Dexter Morgan ver Mehteri arkadaşımız benden.
Yok 1 VP.
Abi Exo ne ya? Yeni yeni gay gay skinler gelmiş.
Ya ey mükemmel skin bu arada, kes sesini.
Koleksiyon, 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 koleksiyon.
Abi koleksiyon iyi. Koleksiyon iyi.
Oha, bir şey diyeceğim ben.
Harbi iyi lan.
Benim hesaptan daha değerli.
Ben siktim. Lan senin hesabın yok çünkü.
Benim hesaptan her şey değerli ama.
Çünkü hesabını çaldırdın, senin hesabın yok.
<laughs>
Kanka.
Klasik Spectrum güzeldir.
Lan niye zorbalıyorsun ki?
Klasikte bir tek bir tane var, güzeldir bu arada bende.
Güzeldir. Şerif Kaos. Ay Short Kaos çok iyi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir insan bak her şeyi bıraktım da bir insan niye hesabına kalış alır ama.
Oğlum her şeyde kostüm var lan. Onu fark ettim şu an.
Oğlum bak.
Kostüm olmayan silah yok.
Harbi amına koyayım, dur seri. Onun bak yemin ediyorum bundan daha iyi bir Odin kostümü yok oyunda.
Kanka her şeyde kostüm var bak.
Bu arada normalde önceki videoda 14 liralık hesaplar almıştık. Sadece Vandal'la Phantom'da falan vardı. Bu sefer 300 liralık aldık.
Abi 14 liralık hesap benim favorimdi ya. O benim
14 liralık evet.
14 liralık Uganda serverındaki hesap değil mi?
4 dakika oynayabildiğimiz
<laughs> 4 dakika oynuyoruz, başkası giriyor hesaba.
şey bir saat garanti.
ortak oynamaydı.
<laughs> Oğlum harbiden her...
Kanka Vandal'la Phantom'a Vandal'a bir girer misin?
Dur Vandal'a...
Vandal'ı çok merak ediyorum.
Oğlum bir şey söyleyeyim, ben bunu oynayacağım.
Ama yeni, ama seviye geliştirilmemiş.
Ben bunu çok severim.
Ben ne oynayacağım Ege?
Geliştirilmemiş mi?
Radiant'lara oynanan.
Neyse. Yine iyi.
Aynen bu güzel. Kanka Vandal. Tek tek geç tek tek.
Bu satılıyor mu yoksa savaş bileti falan mı?
Oh my god. Oyunun en iyisi.
Aynen o değil mi?
Oyunun en iyisi.
Her gün bu Vandal'ı almak için çalışıyoruz. <laughs> Dur.
Orada şey tak. En sağdaki tak.
Ne takayım? Bu ananı sikeyim, yıldız biraz çok güzel bu arada.
Yıldız Siyah tak. Of. Ekşiliğine bak kanka.
Dur bıçaklara bakalım. Bıçakla ananı ya abi hangisi sence?
Anladım. Bence bu arada.
Bence bu. Bence direkt Champions.
Bu mu?
Hayır direkt aynen direkt Champions Club.
Bence de bu.
Ne oluyor lan?
Oğlum mouse'un ortası zıplama.
Abi.
Evet.
Ah,
Oğlum bu nasıl hesap? Dur bir dakika.
mouse'un ortası zıplama derken nasıl yani ya?
Bu hesabı oynayan Raze Main falan da herhalde.
Kanka şey yapınca işte silah değiştirmeye çalışınca zıplıyor.
Oha. Ya sence tek sorun silah değiştirememek mi ama?
Aa çok kötüyüm.
Kanka niye değiştiriyorsun tuşları?
Aa çok kötüyüm.
Ha, bu ne lan?
140.
Beyler rahatta kalın bende.
Ege Tural.
Bende.
Tural hesap senin.
Eyvallah. Alamayan ne olsun?
Alamayan bir şey olmasın ya.
Zinacı.
Bence olsun bu arada. Aramayan götten ver.
6'da 6 mı? Ege imkansız clutch. Sağından geldi biri.
Adam el taktiği yaptı. Şunu oynar ilk.
Hadi canım.
Aa 120 vurmuşum ben. Aha.
Ege maymun yaşamını desteklemiyor.
Ege neden kilimi çalıyorsun? Kanka onu da vur.
Ya abi iki kişi pikledi ama. Olmaz ki böyle.
İşte sağında.
Bu maçtan sonra Furkan'la Yağız Football Manager oynamak için çıktı. Ben bir maç tek başıma devam ettim. Oğlum acaba kaç skin var diye merak ettim şu anda da. Yani mesela video başlığına yazacağım işte atıyorum artı 100 skinli hesap falan yazacağım da kanka ben yani niye sayayım, saymaya nasıl uğraşabilirim ki bunu?
Dur direkt çıkma sil.
A boş A. Sage çık Sage. Sage çık.
Hani. Oğlum adamı vuramadım. AFK adamı vuramadım.
Senin kafanı sikeyim.
Ya.
Enti canım enti.
Kalk lan.
Helal.
Aa.
B'ye kurmuş. Ha beni kaldırsana arkandayım.
Bela, bela, bela.
Altındayım, kaldır kaldır, altındayım.
Kanka kaldırma, git bela at, çalarlar.
B'de, B'de, bela, bela.
Lan!
B'de adam bela.
Altındayım, sakin ol bak.
Ne yaptın Zafer?
Ben çalmam belanı söyleyeyim.
Oğlum!
Ha.
Valo gitti.
Ama altındayım ben.
Kanka.
B'ye kurmuş.
Ne yapıyorsun? Video çekiyordum.
O zaman videona content <laughs> geldi kanka.
Oğlum niye kaldır? Sen don.
Evet, buradan sonra kaybettik. Yani yapacak bir şey yok. Siz siz olun. Discord'unuzu rahatsız etme modunda kullanın. Bu arada Discord sunucumuzun linki açıklamada. Yani güzel sunucu. Gelin bir bakın yani. Abi belam gitti senin yüzünden bu arada.
Maçta mısın bro? Benim mi?
Ha. Aradın
Kusura bakma.
Ege'den kaçmak mısın?
ya beni var ya. Hayır. <laughs> Ya neyse.
Ben arayınca heyecanlandın değil mi?
Hayır amına koyayım. Vallahi altta battım, Valorant'a geri girmedi.
Videoyu tek mi çekiyorsun ama?
Videoyu tek çekmiyorum. 3 kişi başladık. 2 kişi olduk.
Şu an
Şu anda tek çekiyorum yani.
League of Legends 85 lira alışveriş yapmış.
Hakkımı aldın sen. Huu, bela.
Oo.
Hah.
Bronzdan çıktım. Artı 45 aldım amına koyayım. Çift eli attı amına koyayım.
Aferin sana. Artı 45 ne amına koyayım, kaç vurdun?
Kanka hayır, artı 145 aldım.
Gayet abi.
Nerede?
Double.
Helal.
Galiba.
Helal mi? Ve öldüm.
Oha.
Smoke atıyor. Solda. Diğeri de sağ. Sol geçti.
Aa, çok kötü sıktım.
91.
Ya bunlar nasıl böyle sınırsız öldürüyor bizi ya?
Ulti atayım mı şuradan? Buradan ulti atayım mı?
Hayır. Çünkü kaybedeceğiz.
Ya.
Evet. <laughs>
Bu elden sonra Enes'in dışarı çıkması gerekiyordu ve geç kalmıştı. Bu yüzden maçları satmaya başladık. Ya satmaya başladık dediysem trollemedik maçı. Hala birinciydim ama yani maçı taşımayı bıraktım. Sağdan dizi açtım, dizi izlemeye başladım. Çöz.
Duvara attı şekile bakalım.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum çözme lan. Vallahi geç kalacağım.
Biz buradan oyunu bile çeviririz biliyor musun? Aa yenilmişiz. Ente.